Herkese kocaman kucak dolusu, enerji dolu, kokulu kokulu öpücüklerle merhabalar diyorum. Hoş geldiniz kanalıma. Ee, beni uzun zamandır takip edenler bu videoyu muhtemelen koşarak açtılar. Çünkü Woohoobox'ı çok fazla takipçim var. Ee, çok sevdiğinizi biliyorum. Yine bir Woohoobox çekilişiyle karşınızdayım o yüzden. Biliyorsunuz okullar açılırken ve okullar kapanırken muhakkak dönem içinde de zaten oluyor ama kapanış ve açılışlarda mutlaka benim Woohoobox çekilişlerim meşhurdur. Bunlar oluyor. Ee, sağ olsun Woohoobox beni hiç yalnız bırakmıyor bu konuda. Teşekkür ediyorum. Ee, yine bir çekilişle geldim dolayısıyla karşınıza. Ee, ufak bir yaz çantası aslında hazırladım size. Ee, bu çekilişin diğerlerinden farkı her şeyi bu sefer ben kendim seçtim. Normalde biliyorsunuz Woohoobox e, bana kutular gönderiyordu. E, çantalar, paketler gönderiyordu. Burada beraber açıyorduk, beraber şok oluyorduk, beraber şaşırıyorduk. Ama bu sefer tercihlerimi ben kendim yaptım ve sizler için ufak bir çanta oluşturdum. Aynı çantadan kendime de aldım. <laughs> Çünkü çantayı çok beğendim. Ee, hızlıca başlamak istiyorum. Daha fazla uzatmadan lafı. Siz de hazırsanız hemen başlayalım. Evet, şimdi ben bir tane çanta aldım. Böyle omuz çantası. Kendi çantamı, sizinki paket. Kendi çantamı göstereyim önce isterseniz ama böyle başlayalım. Çanta bu ya. Çantaya bakar mısınız? Çok güzel değil mi çanta? Bence çok güzel. Köpekçiklere bak. Hmm, çanta çok güzel. <laughs> Gerçekten çok beğendim. Hemen göstereceğim çanta. Bakınız bu. Böyle omuz askılı bir çanta. Şöyle şeffaf. İçini görebiliyorsunuz. Şöyle elimi sokayım. Böyle içinde ben ajandamı falan koydum <laughs> içinden. Şöyle köpeklerin olduğu siyah her şeyle, beyaz tişört, siyah tişört, kırmızı, lacivert, pembe neyle takarsanız takın olabilecek renkte bir çanta. Şöyle omuzda da duruşunu göstereyim hatta size. Bakın şöyle. Çok kısa da değil, çok uzun da değil. Böyle çok güzel duruşu var. Ay, çok beğendim. Ben gerçekten acayip beğendim ki hani size bir şeyler seçmek için girdiğimde dedim ki hayır, bunu kendime de alacağım. Çok güzel ve yani gerçekten artık direkt kullanmaya başladım gelir gelmez. Çok beğendiğim bir çanta oldu. Şimdi tabii ki bu çantanın içi boş olarak size gelemezdi biliyorsunuz. Ben eğer e, Woohoobox çekilişi yapıyorsam içi dolu dolu olmalı. E, ben eğer öğrenci olsaydım nasıl bir çanta hayal ederdim? İçerisinden Woohoobox'tan tabii alışveriş yapıyorsam, kozmetik bir alışveriş olmadığı için bu. Nasıl şeyler hayal ederdim? Nasıl bir şey olmasını isterdim? Birazcık ona göre aslında içerisini hazırladım. Umarım siz de beğenirsiniz. iki üç tane de böyle kendim defterlerim var benim, defter koleksiyonum. Oradan iki üç tane bir şey koydum. E onları en son göstereyim. Hemen şuradaki to do listlerimle başlamak istiyorum. İki tane to do list koydum. Yetmedi bir tane, iki tane koydum. Çünkü ben to do listleri çok seviyorum, çok kullanıyorum. Öğrencilerimin de çok kullandığını görüyorum. Muhakkak siz de çok kullanıyorsunuzdur. Şöyle bir tanesi kapaksız, yani kapağı yok. Açtığınız zaman direkt sayfayla başlıyor. Böyle üzerinde flamingoların üzerinde böyle kedicikler var. Çok tatlı. Ben çok beğendim.
Bakın kedicikler çok şeker. Bu öyle. Diğeri de yine onun gibi flamingolu ama kapaklı bu. Bunda kapak var. Şöyle belki anlaşılıyordur. Kapağını açtıktan sonra içinde yine bu şekilde e, sayfa düzeni olan bir to do listimiz. İki tane to do list koydum yani çantanızda bulunsun diye. Sonra şey sticker diyorum. E, post-itleri ben acayip severim. Hatta benim öğrencilerim bilirler. Ben mutlaka post-it aldırırım dönem başında. E, kitapların içerisinde notlar yazarken post-itleri kullanmaları için. Tabii bunlar onun için biraz küçük ama bayıldım yani alırken. Şuna bakar mısınız? Ya bu ne ya? Bu ne? Bunu yapamazsın Woohoobox. Bu böyle sevimli bir şey yapamazsın. Şuna bakar mısınız ya? Yapışkanlı not defterleri diye geçiyor bunlar. Tabii post-it yani. Şöyle göstereyim içerisini. Yani geniş yap, yazma yerleri de var gayet. Ama çok sevimliler. Şunlara bakar mısınız? Of, gerçekten çok tatlılar ya. <laughs> Sinirlenip attım yalnız. Devam ediyorum. Ben e, kitapları okurken falan bir şeyler çizmeyi, yani o önemli yerlerini çizmeyi çok severim. Ya da işte günlük tutuyorum hala, yani çocukluğumdan beri. Günlüğümü yazarken işte bir şeyler çizmeyi, özel işte unutmamam gerekiyorsa ya da hani özel bir şeyse ya da sadece boyamak için falan. E, bu tarz kalemleri kullanmayı çok seviyorum, fosforlu kalemleri. Böyle küçük dörtlü bir set buldum. Bakar mısınız? Harika renkler. Şu falan harika. Bu hepsi çok güzel. Hem de çantaya koy, at çık yani gerçekten. O yüzden çok hoşuma gitti. Bir genç kızın çantasının olmazsa olmazı tabii ki de nedir? Evet, lip gloss ve bu çilekli arkadaşlar. Açmak istemiyorum şu an kazanan kişi e, kullansın diye ama o kadar güzel kokuyor ki ben de vardı çünkü kullanmıştım. Gerçekten şahane kokuyor. Çilekli e, lip gloss yine e, Woohoobox'ın olmazsa olmaz ürünlerinden, şahane ürünlerinden ve bir yaz çantasında kesinlikle olması gereken ürünlerden. Di. Yaz çantasında asla olması gerekmeyen bir ürünümüz var şu an. O da bu çorap. <laughs> Bu çorap bana Woohoobox'ın daha önceki paketinden gelmişti. Ee, böyle yorumlar yazanlar olmuş. Çok tatlı ya, çoraplar çok şekermiş falan diye. Ben de kıyamadım. Bunu da koymak istedim. Çünkü çok tatlı gerçekten. Böyle kışın giyersiniz, beni hatırlarsınız. Öyle bir tane çorabımız var. Sonra yine o çan şeyde şöyle dosyalardan, yani bu dosyalara bayılıyorum ben. Fakat ben de o kadar çok var ki. Hani ben de olan şeyi de başkalarına vermemek böyle bana şey geliyor. Ben de çok var. Bunları açmayayım artık, kullanacak kişi açar. Böyle çok emniyetli bir fermuarı da var. Böyle şeffaf, çok sevimli, aşırı sevimli bir dosya. Hatta benim bir arkadaşım bunları plajda böyle klanç olarak kullanıyordu. İçine işte gözlüğünü atıp, işte duş şeyini, güneş kremini atıp falan, şeffaf olduğu için gerçekten çok şık duruyordu. Öyle bile değerlendirilebilir. E, defter iki tane bomba ürünüm var. Onları sonraya bırakıyorum. Defterlere geçiyorum. Bu defterler benim kendi e, Sığınağımdan çıktı. İki tane küçük not defteri. Bir tanesi böyle e, kuşlu, civcivli. Bir tanesi böyle iskeletli. Çünkü bazıları böyle e, cafcaflı şeyleri seviyor. Bazıları böyle hani daha böyle sert şeyleri seviyor. O yüzden iki tarafa da hitap etsin. Kime çıkacağı belli olmadığı için hitap etsin diye böyle ikisini de koymak istedim. Ben yazın bu tarz küçük şeylere çok fazla not alırdım e, bir öğrenciyken. İşte ne bileyim bir yere gittiysek onu yazardım. İşte ne bileyim şarkı sözü yazardım, bir şey yazardım. Çantada çünkü taşıması çok kolay oluyor bunlar. Ağırlık yapmıyorlar. O yüzden belki öyle kullanırsınız diye aldım, şey koydum İçine. Bir de benim en çok sevdiğim, kullanmaktan çok hoşlandığım, okulda da kullanıp bir tanesini bitirdiğim böyle bir defterim vardı. Kocaman telli. Bunu da belki okul zamanını kullanırsınız, belki yazın kullanırsınız bilemem ama bunu da hediye etmek istedim. O yüzden bunu da koydum. E, malum karantina sürecindeyiz. Öğrenciler çok sıkıldılar, çok bunaldılar. E, keyifli bir şeylere, morallere ihtiyaçları var. O yüzden birazcık da moral olsun diye yaptım diyebiliriz. E, bu da çok güzel kapkalın böyle kocaman. İçi böyle sarı. Şurada kendi deseni olan görünüyor mu? Evet, şu an görünüyor. Şöyle kendi deseni olan sarı yaprakları olan çok şirin bir defter. Şuraya kalem de takabiliyorsunuz. Böyle çok şık duruyor. Bu da öyle. Şimdi gelelim son iki bombaya. Ya şuna bayıldım ve yani <laughs> kesinlikle bundan bana da göndermeleri gerekiyor bence. Çok beğenerek aldım. E, çantaların içerisine makyaj çantası koymak biliyorsunuz genç kızların en büyük e, sempatisidir. E, ve plaja giderken de işte o e, güneş yağının dışına, çünkü o sürdüğünüz zaman dışı da yağlanıyor gibi oluyor kutunun. İşte onları da böyle bir ayrı çantaya koyma gerekliliği duyabiliyorsunuz havluların çantasının dışında. Öyle bir tarzda kullanacağınız bir çanta. Tata. Ya bu ne ya? Çok güzel değil mi? Çok güzel. Ay çok güzel kokuyor. Böyle ben çok severim yeni ambalaj şey kokusunu. Bakar mısınız şuna? <laughs> Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Bir de bunların gerçekten içleri çok geniş oluyor. Şöyle sonuna kadar açayım. Yani maşallah devasa. Arkasında şeffaf olması benim çok hoşuma gitti. Bazılarını çünkü böyle satılıyor D N R'da falan arkaları kapalı oluyor. E, bu daha hoşuma gidiyor benim. İkisi de iki tarafında şeffaf olması hoşuma gidiyor. Seviyorum. Bu çanta da size gelecek. Ve tabii ki de bir çantanın, bir yaz, kış hiç fark etmez mevsimi, bir çantanın bence olmazsa olmazı kesinlikle bu. Suluk. Ya bunun güzelliğine bakar mısınız? Zaten buna uyumlu olsun diye birazcık da böyle şey yaptım. Aa, Allah'ım. Çok güzelsin be.
<laughs> Ya gerçekten çok güzel ama. Of vallahi yani ben öğrenci olacağım, böyle bir YouTuber olacak. Bilmiyorum yani. Çok severdim onu falan diyorum. <laughs> Çok güzel. Zaten şöyle askılı olması benim için inanılmaz e, güzel. Böyle klasik My Bottle yazıyor üzerinde ama ben rengine vuruldum bunun. Çok canlı, çok güzel. Tam yaz rengi. Harika bir suluk. Evet, bu kadar. Az, öz, kısa, eğlenceli, keyifli. Ee, hepsini severek kullanacağınızı düşündüğüm şahane cici ürünler. Umarım beğenirsiniz. Şimdi yapmanız gerekenleri söyleyeceğim. Bir kere beni Instagram'dan takip etmeniz gerekiyor. Abla Instagram'ım yok, ben buradan katılsam olur mu, tuh katılamıyorum diyenler oluyor. Tabii ki de katılabilirsiniz diyorum onlara. Yazıyorlar aşağıya ama Instagram'da o kadar çok yorum geliyor ki çekiliş e, yaparken oraya aktardığım zaman yani daha çok oradan e, hani avantajı oluyor insanların. Burada katılanları da oraya aktarıyorum. Yani kopyalayıp yapıştırabiliyorsunuz çünkü yorumları. Ama e, hani kesinlikle oradan gelenler daha fazla oluyor avantaj açısından. Yoksa buraya da yazabilirsiniz, sıkıntı değil ama yani Instagram'ınızın olması çok daha avantajlı. Beni Instagram'dan takip ediyorsunuz. E, arkadaşlarınızı etiketleyebilirsiniz. Kanalıma abone oluyorsunuz. Videoyu beğeniyorsunuz. Ve aşağı yorum bırakıyorsunuz. Yorumlarda iki bin yirmi gerçekten kötü geçti. E, yaza dair güzel dilekler, önümüzdeki sene okul dönemine dair güzel dilekleriniz olabilir. Woohoobox'tan alakalı başka hangi ürünlerden o çekiliş olmasını istersiniz? O olabilir. İşte okullar açılacak, okulda açılırken nasıl bir çekiliş hayal edersiniz? Bunları yazabilirsiniz. Yani yorumlarda biraz buluşsak hiç fena olmaz. Sadece katıldım deyip geçmeyelim. Çünkü o yorumlara ben gerçekten özene özene oturup tek tek okuyorum. Ee, çok da hoşuma gidiyor. Çok da mutlu oluyorum hakkımda yazılan her şeye. O yüzden oraya yorumlar yazabilirsiniz. Videolarla alakalı, Woohoobox'la alakalı her ne istiyorsanız. Aynı şekilde YouTube, şey YouTube diyorum, Instagram'dan da beni takip etmeyi unutmuyorsunuz. Söyleyeceklerim bu kadar. <laughs> Çekilişler bende bitmez. E, karantina sürecinde e, böyle morallere ihtiyacımız olduğunu düşünüyorum. E, bir sonraki videoya kadar lütfen kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.